Gelişiyle güldüren, kalbe huzur dolduran.
Affetmek değer olacak kişi varsa affedilmesi gayet mantıklı, güzel.
Gerekir diyorsun. Ramazan bunun için bir başlangıç mı?
Her an bir başlangıç. Sadece Ramazan değil. Sadece Ramazan'da kısıtlamamak lazım olayı.
Eyvallah.
Her zaman insanlara ama gerçekten hak edilecek insanı affetmek lazım.
Gaflet ayı değil bu, nefret ayı değil bu, rahmet ayı demek bu. Ramazan geldi Ramazan.
Güzel. Çok güzel bir konu.
Ben sana yardımcı olayım. Birincisi tutuşumuz yanlış.
Vallahi Ramazan tam da buna vesile bir ay aslında ama nefisler maalesef.
Artık şöyle şuradan tutuyoruz. Sadece baş parmağımız görev yapıyor. Bu diğer tutacağız, tamam mı?
Çekirdek ailemizden geniş ailemize kadar bu maalesef hepimizin yarası.
Yani yukarı aşağı çapraz eğik bükük olmayacak. Üstte serbest, bütün güç elimizde.
İnşallah umuyoruz şu mübarek aydan da vesile olmasını niyaz ediyoruz.
Sol olarak ne çok açık ne çok kapalı.
İnşallah nefsimizde Allah rızası için bütün kırgınlıklarımızı sadaka edebiliriz.
Şu iyidir. Tamam mı? Bu şekilde tutuyoruz.
Hiçbir mümin kardeşimize karşı kalbimizde Allah öfke bırakmasın diyoruz.
En önemli bilgiyi veriyorum. Sektirirken içinden
Müminin ahdidir o, İslam'ın fethidir o. Ramazan geldi Ramazan.
Ramazan geldi Ramazan. İcabet edin davete, vesile olur rahmete. Erişirsin selamet.